Aa, bu çok güzel bak.
Ya bu ilk buluşma için biraz abartılı değil mi?
Yo.
Yo, gayet iyi, iyi, iyi. Ha?
Fikriye abla şu çocuğun fotoğrafını göstersene. Nereden tanıyacağım?
Aa, gerek yok ki yavrum, o seni zaten tanıyor.
Nasıl tanıyor?
E yavrum, seni tanımaz mı? Her yerde boy boy afişlerim var. <laughs> Sen sonuçta ünlü bir insansın artık. <laughs>
Sen de onu tanı kızım. Sen de onu tanı yavrum. Bak illa yani bir şey olacak diye bir durum yok. Tamam mı? Önemli olan şu malum şahsın sende yarattığı travmadan kurtulman. Yavrum, yavrum. Onsuz bir hayat da var dışarıda. Kavgasız, gürültüsüz, insanların birbirini tehdit etmediği, kaçırılmadığı. Hadi biraz sırıt ha. Hadi ne olur sırıt. Ha, öyle.
Aslında ben kendimi çok iyi hissetmiyorum anne.
Ay bahane yaratma Aydan hadi.
Ya gerçekten bahane değil. Grip oldum herhalde, bilmiyorum.
Yok hasta filan değilsin. Hadi bekletme adamı hadi. Hadi sırıt hadi. Sırıt. Heh, öyle sırıt. Ha, öyle. Ha, hadi Nemrut olma.
Zaten okul devam ederken ben 2 sene stajımı yapmıştım. Staj bittikten sonra da çok meşhur, önemli bir gıda firmasında işe başladım. İsmini söylemeyeyim şimdi, ayıp olmasın burada.
Niye ayıp olsun ki?
Çok meşhur bir firma olduğu için ne bileyim böyle söyleyince kendimi övüyormuş gibi oluyorum. Söylemiyorum o yüzden. Bir de Allah korusun nazar falan der.
Benim mi nazarım değecek sana anlamadım.
Ya yok tabii ki, hayır. Lafın gelişi. Neyse ne anlatıyordum?
Yani bilmem, sen o kadar çok şey anlatıyorsun ki benim de kafam karıştı.
Heh, işe başladım. İlk başlarda maaşım o kadar tatmin edici değildi. Ama zamanla yani şu an gayet yerinde. İşe girer girmez kendime taksitle bir tane araba aldım. 2 senesi kaldı onun taksiti. O bittikten sonra da direkt bir kredi daha çekip evimi alacağım inşallah.
Oh ne güzel. Sonra bir de mezar yeri.
Nasıl?
Diyorum ki yani bu kadar genç yaşta nasıl böyle güzel şeyler aldın? İnşallah devamı da gelir.
İnşallah, inşallah. Da işte geriye bir kız bulmak kaldı. Ama arabanın taksidi bitmeden evlenmek istiyorum. Ki evin kredisini çektiğimde düğün dernek masrafları falan bitmiş olsun. Bu arada benim evim zaten düzülmüş durumda.
Düzülmüş durumda derken?
Evet. Yani sağ olsun ailem hepsi yardımcı oldu. Beyaz eşya falan her şeyi aldık. Beyaz dediğime de bakma bu arada hepsi gri, o en pahalılardan falan. Bir 10 sene beyaz eşya düşünmemize gerek yok.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Sabahtan beri biraz kırgınım da.
Ya, <laughs> virüs olabilir. O yüzden biraz mesafeli durmakta fayda var.
Doğru. Bence hatta biz oldukça uzak duralım. Hatta ben de lavaboya gideyim müsaadenle.
Tabii tabii.
Çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
İçimden geldiği için yapıyorum. Seninle vakit geçirmeyi seviyorum ben. Ama o sosisli kısmında bir sorgulamadım diye <laughs> kendimi. 5 tane mi ağzına attın sen, ne yaptın?
Kazanmak için yaptım. Rüzgar gitmesin diye. Aç mı karnın? Sosis ısmarlayayım mı?
<laughs> Hayır.
Dağhan, bir gelir misin?
Ne oldu?
Konuşmamız gerekiyor çünkü.
Allah'ım bana sabır ver ya.
Sana ne oluyor be?
Ne oldu Aydan? Hı? Çay bahçesinde Leyla ile oturuyorum diye sıkıntı mı oldu sana? Yani benim yüzüm gülmesin mi? Hı?
Leyla ile ne dersen ye. Benim derdim başka.
Neymiş senin derdin?
Hani biz o akşam biz seninle şey yaptık ya.
Hangi akşam?
Sen bana evlenme teklif ettikten sonra oradan çıkıp başka bir yere gittik ya.
Evet, gittik.
İşte orada bir şey olmuş.
Ne olmuş? Ne oluyor Aydan?
Yaptığım 3. test. Ben hamileyim Dağhan.
Senden bir beklentim yok. Sadece böyle bir şey saklayamazdım.
Tabii ki saklamayacaksın böyle bir şey. Söyleyeceksin tabii ki Aydan, saklanır mı böyle bir şey?
Bilmiyorum Dağhan, kafam çok karışık. Bir hafta önce olmuş olsaydı sevinçten havalara uçardım şimdi. Sevinemediğim için üzülüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Benim gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Konuşalım.
Biraz yalnız kalmak istiyorum.
Aydan.
Bir şey mi oldu?
Ben kalkıyorum, sonra konuşuruz. Tamam.
Günaydın. Vuruyor. Çıkmaya çalışıyor. Sen de vur. Pes etme. Vur.